Burası sadece bir okul değil.
Geleceğe hazırlanma sürecimin başladığı yer.
Ben hayal kurardım.
Şimdi onları yapıyorum.
Teknolojiyle ilim,
Bilimle ahlak
Burada, aynı çatı altında.
Biz yalnızca ders işlemiyoruz.
Projeler üretiyor,
Yarışmalar kazanıyoruz. Adım attığım gün hissettim. Burası bana çok değerler katacak.
Atölyeler ve uygulama laboratuvarları üniversitedeki imkanlarla aynı olması
doğru tercih yaptığımı gösterdi.
Bize sadece bilgi öğretilmiyor. Düşünüyor, sorguluyor, öğreniyoruz.
Okul gezisi dediler, CERN'e gittik. Yalnızca teknoloji değil, edebiyat, sanat ve düşünceyle de iç içeyiz.
Akademik değerlerimizin yanında mesleki derslerimizden olan Kur'an, fıkıh, hadis gibi derslerimizi bidatlerden ve hurafelerden uzak, en doğru kaynaklardan öğreniyoruz.
Yabancı öğretmenle birebir konuşuyor, daha iyi öğreniyoruz.
Eğitim sadece okulda değil, kamplarda, yurt dışında da öğreniyoruz.
Tüm branşlarımızda ülkemizin ve dünyanın şekillenmesinde öncü bireyler olmak, geleceğe doğru doğru adımlar atabilmek için sizleri on beş Temmuz Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi Teknoloji, Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulumuza bekliyoruz.